Dakar Rally'sini izlemeye şimdi yola çıktık.
Yolculuğumuz keyifli ve güzel, sakin geçiyordu. Ta ki çöle varana kadar. Daha sonrasında Land Cruiser'la atlayıp zıplayıp eğlenmeye başladık. Başımıza geleceklerden haberimiz yoktu.
Zıplayarak giderken lastik patlattık.
Lastiklerimiz değiştikten sonra keyfimiz yerinde, yolculuğumuza devam ediyoruz. Ondan sonra arabaların ilk bulunduğu checkpoint'e geldik.
Checkpoint'i aldı, gazlamaya başladı.
Yarışı izlemeye devam ediyoruz. Arkasından Gazoo Racing'in garajına gidip Dakar Hilux Evo'yu yakından inceleme fırsatı bulduk. Gazoo Racing bu araçla yarışıyor ve oldukça rekabetçi. Arkasından bir mola çölün ortasında. Tabii ki sürüşümüze devam ediyoruz. Bu sefer toz duman, önümüzü bile görmüyoruz.
Bir lastik daha patlattık. Bu sefer bir tane de benden gitti.
Daha sonrasında biraz sakinleyip develerle birlikte yolumuza devam ediyoruz. Hemen arkasından motosikletleri izlemeye gidiyoruz.
Buraya geldi. Checkpoint'i aldı.
Hayatta kalma mücadelesi veren motosikletleri izliyoruz. Tekrar yolumuza devam ediyoruz. Yine çöldeyiz.
Ne olur kalma. Kalıyoruz.
Tabii ki kaldık. Ermen arabadan inip kızı da bir şekilde kurtarıyoruz. Sonrasında ise çekim için her şeyimizi veriyoruz.
Doğacan'la hem video çekip hem çölde hayatta kalma mücadelesi oldu.
En sonunda ise Doğacan'ın garip bir şekilde bedeviye dönüşüne şahitlik ediyoruz.